Günaydın, mutlu sabahlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle ben güne kahvemi hazırlayarak başlıyorum. Sizinle e, tavada börek yapacağız bugün kahvaltı için. Gerçekten çok pratik ve lezzetli bir börek oluyor. İçi su böreği gibi, dışı çıtır çıtır harika bir börek oluyor. Kahvemi yudumlarken börek hazırlıklarına da girişelim. Öncelikle e, tenceremin dibini azıcık yağlıyorum. Tamamdır. Şöyle bir tane yufkayı tencereme diziyorum. Şöyle uçları dışarı gelecek şekilde tencereme yerleştiriyorum. Normalde bir tane yumurtadan yapılıyor ama ben iki tane yumurta tercih ediyorum. Şöyle içine dökmek için iki tane yumurta, bir su bardağı süt, yarım su bardağı kadar da sıvı yağ. Ben <laughs> az bir şey tuz da ekliyorum. O sizin zevkinize kalmış. Şöyle ekle, hazırladığım bu karışımdan şöyle tam bir kepçe değil, yarım kepçeden biraz fazla içerisine döküyorum. Bundan sonrasında yufkalarımı artık yırtarak su böreği gibi gelişigüzel dalgalı bir şekilde yerleştirmeyi düşünüyorum. Çok basit, dediğim gibi çok pratik ve çok lezzetli. Hemen siz kahvaltı hazırlıklarını yaparken bir kenarda böreğiniz pişmiş oluyor. Ve gayet keyifli bir şekilde yiyeceğinize inandığım bir börek. Şöyle bir kat daha dizdim. Bir yufka daha dizmiş oldum böylelikle. Biraz daha sosundan gezdiriyorum. Evet. Peynir seçimi tamamen size kalmış. Ben böyle top peynirler almıştım kahvaltı için. Belki birkaç kere gördünüz. Kahvaltıya geldi, gitti, <laughs> geldi, gitti. Kimse yemedi onları. Üzerine biraz kaşar peynir ekledim. Biraz da o peynirleri kestim. Şöyle tam ortaya. Toplamda üç tane yufkadan yapılıyor bu börek. Daha da az, daha da fazlası size kalmış. Ama üç yufka gayet yeterli oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi bolca peynirini ekledim. Size de göstereyim içini. Şöyle arkadaşlar. Devam ediyoruz. Önce sizin açınızı bir ayarlayalım. Evet.
Yine aynı şekilde dalgalı dalgalı kalan yufkamı da ekliyorum. Parçalansın, hiç önemli değil. Ben bu böreği yapacağım zaman normalde ben marketlerin paket yufkalarını almam. Bu böreği yapacağım zaman <laughs> yırtılsa da önemli olmayacağı için gönül rahatlığıyla alıyorum. Evet, sonuncu yufkamı da dizdim. Böyle bu şekilde. Yine sosumuzdan ekliyorum. Evet, bolca bu sefer sos ekliyoruz. Evet. Şimdi bu kalanları artık içeriye katlama vakti. Hepsi bu kadar. Bakıyorum. dört dakika yirmi üç saniye. Ben bunu belki biraz hızlandırabilirim, bilmiyorum ama toplamda dört dakikada olan bir börek. Ve çok lezzetli dediğim gibi. Kalan sosu da üzerine ekliyorum artık. Hepsini üzerine dökmemde bir sakınca yok. Çekiyor zaten. Şöyle bol soslu harika bir börek. Ne yapıyoruz bu sosu üzerine ekledikten sonra? Çatalla veya bıçakla şöyle hafif içine işleyebileceği delikler açıyoruz. Hepsi bu kadar. Şurayı biraz açalım. Evet. Şöyle son halinde göstereyim. Artık biz kısık ateşte pişmeye gidiyoruz. Ve final. Şöyle göstereyim. Dışı çıtır çıtır. Şöyle iyice de kızarttım onu. İçi dediğim gibi su böreği gibi oluyor, yumuşacık. Kesince de bir fotoğraf atarım ben bu videonun arkasından. Şöyle kahvaltımız da hazır. Şöyle göstereyim. Evet. <laughs> Vakit biraz geçti, biz iyice acıktık. Şu böreği de görünce artık dayanamıyoruz. Kahvaltıya geçelim. Afiyetle kahvaltımızı yapalım. Sonrasında karşılıklı sizlerle birer kahve içeriz inşallah. Bize afiyet olsun. Bizi izleyen tüm arkadaşlarıma da afiyet şifa olsun inşallah.
Kahvaltı yapıldı. Börek gerçekten çok lezzetli olmuştu. Bitti, sadece bir dilim kaldı. Oturduk afiyetle hepsini tükettik. Şimdi sıra kahveye geldi. Biliyorsunuz kahve <laughs> vazgeçilmezim benim. Kahvaltıyı yaparken tek düşündüğüm şey kahvaltı bitse de kahve yapsam. Bugün komşumla anlaştık. Ne yapalım, şartlar müsaade etmese de gönüller bir olsun. Önemli olan sağlık olsun. Kahvelerimizi yapalım. Balkona çıkalım, karşılıklı kahvemizi içip sohbet edelim. Allah'tan balkonlarımız da yakın birbirine bakıyor. Kahveleri hazırlayıp balkona çıkıyoruz ve sohbetimizi ediyoruz inşallah. Dediğim gibi gönüller bir olsun. Her şey güzel olacak, ona inanıyoruz. Bütün umutlarımız, temennilerimiz de bu yönde. Gönüller bir olsun. Yine her zaman dediğim gibi sağlık olsun. Kahvem de hazır. Şöyle dökelim. Büyük boy, büyük boy fincan tercih ettim. Dediğim gibi diğer küçük fincanlar bana kesinlikle yetmiyor. Ay, bir de damlattım. Şöyle bir tane gülümüzü de atalım suyumuza. Biz tamamız. Hadi balkona. Temizliğe bir ara verdim. Akşam için yemek hazırlıklarımın hazırlıklarıma başladım diyeyim. Daha doğru olacak. Ee, akşama ben biraz şiş, tavuk şiş yapmak istiyorum. Bunun için şimdi e, tavuğumu soslayıp dolaba atayım. Akşama kadar bu da lezzetlensin. Sonra şişlere geçirip kızartma işlemi kalsın istedim. Ben şöyle soğan da koyuyorum içine. Lezzetli olduğunu düşünüyorum. Şöyle iri iri doğruyorum. Sadece tadını vermesi adına. Şöyle. Sarımsaklarım var. Sarımsakları da ekleyeceğim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şöyle ekliyorum. Gelişi güzel doğranacak. Zaten sadece lezzet versin diye atıyorum bunları. Bence bu kadarı yeterli. Benim evde şöyle kajun baharatım var. Olmasa da olur. Farklı bir lezzet katıyor. Biz seviyoruz bunu. Patates kızartmasının üzerine de döküyoruz. Çok lezzetli oluyor. Az bir şey bundan ekleyeceğim. Dediğim gibi olmasa da olur. Tuzunu ekliyorum. Evet. Biraz zerdeçal koyacağım içine. Sadece faydalı olduğu için çok lezzet vermiyor. Kekik koyacağım. Açabilirsem. Kekiğini de ekledim. Ee, pul biber çok fazla koymayacağım. Bu sefer biraz acı çıktı, çıktı çünkü. Ee, toz kırmızı biber ekliyorum.
Şöyle. Bundan bolca olabilir. <laughs> Sakıncası yok. Biraz karabiber. Yeterli. Biraz da kimyon ekleyeceğim. Bol baharatlı, çok lezzetli bir tavuk olacak. Biraz da sıvı yağını gezdiriyorum. Evet. Hepsi bu kadar. Güzelce harmanlayacağım. Ve bunu dolaba kaldıracağım. Akşam pişireceğim saate kadar bu sosla beklemiş olacak. Tavuk da çiğ haliyle lezzetli görünür mü? Görünüyor işte. Bu dolapta beklerken ben işlerime devam edeceğim. Yani şu Kadir'i de izleyip de yani yerinde oturabilen var mı bilmiyorum. Şöyle. Evet. Harika oldu gerçekten. Bir tek şişe dizilip kızarması kaldı. Yanına da daha düşünmedim. Akşam bir olsun bakalım. Allah ne verdiyse yanına da bir şeyler hazırlarız. Afiyetle tüketiriz inşallah. Şöyle göstereyim size. Gerçekten çok güzel görünüyor. Kapağını kapatıyorum ve ben bunu dolaba kaldırıyorum. Şöyle göstereyim. Ben şimdi buraya giriştim. Burayı temizleyeceğim arkadaşlar. Şöyle yerde temizlik suyum falan derken bayağı burası karışmış gitmiş bir durumda. Sirkeli beyaz sabunlu güzel bir su hazırladım. Sileceğim, yerleştireceğim. Daha sonrasında son halini size yine göstereceğim.
Evet, ayakkabı dolabımız bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. En alttan itibaren. O bitti, ben de bittim gerçekten. Şöyle. Şurası da en son katı. İki tane orada çanta var. Daha doğrusu valiz tarzı onlar. Orada duruyorlar. Şöyle. Şu şekilde. En düzenli böyle olabiliyordu. Bu şekilde yaptım. Şöyle. Umarım beğenirsiniz. Tabii bunun bir de öbür tarafı da var. Ama bugünlük bu kadar olsun. Çünkü yemek yapmaya girişmem lazım artık. Burası bugün bitti. Yarın da diğer tarafı temizledim mi bu serüveni bitirmiş oluruz inşallah. Size de şöyle şunlar belki fikir olabilir. Şöyle. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın sakın. Arkadaşlar işlerimi bitirdim ben. Şimdi yemeklere giriştim. Bitirdim derken kolayladım en azından. Şimdi yemeklere giriştim. Ee, yeşil mercimek yemeği yapacağım ben. Kara şimşek yanına biliyorum hiç yakışmayacak ama e, pirinç pilavı yapmayı düşünüyorum. Ve e, şişlerimiz var, tavuk şişlerimiz var. Ama bilmiyorum, çok canım çekti bugün bu yeşil mercimeği yanında yapmak istedim. Sulu yemek de yapmayı istiyordum. En azından bunu yapmak istedim. Hep birlikte yapalım. Ee, şöyle bir makine temizleyicisi var arkadaşlar elimde. Ee, ben bunu BİM'den aldım. BİM'in bazı ürünlerinden gerçekten çok memnun kalarak kullanıyorum. Ee, İnanıyorum ki bundan da memnun kalacağım. Çünkü makine parlatıcısı gerçekten çok işimi görüyor. Ee, şunun üzerinde şöyle bir etiket var. Bu etiketi söküp Ters bir şekilde çatal kaşık sepetine koyun diyor. Bu şekilde kullanacağım. altmış beş, en az altmış beş derecede olması gerekiyormuş ısısının. Boş bir şekilde makineyi çalıştırıp denemiş olacağım. Eğer memnun kalırsam sizinle de paylaşırım. Siz de gönül rahatlığıyla alabilirsiniz o zaman. Şöyle benim üçüncü programım e, kaç derecede? yetmiş derecede yıkıyor. yetmiş derecede gayet uygun bunun için. Diğeri altmış derece belki olmayabilir. O yüzden biz işi sağlama alalım diyorum. Ve pardon, başlatalım. Puding yapayım istedim. Ee, evde puding kalmamış. Ben de e, hemen süt, iki buçuk su bardağı süt kullandım. iki kaşık un kullandım. Bir dolu kaşık da nişasta ekledim arkadaşlar. Pişirdim. Pişirdikten sonra da iki kaşık da şöyle evde çikolata, e, ekmek üzeri çikolatalardan iki kaşık çok dolu olmayacak şekilde bundan ekledim. Şöyle gayet güzel. Hiç kakao koymadım. İstemedim koymayı. E, böyle gayet güzel bir muhallebi elde etmiş oldum. Şimdi şöyle e, kedi dili bisküvilerim var. Süte batıracağım ve kaç tane çıkar bilmiyorum. Ben böyle hazırladım. Böyle bu şekilde buraya dizip üzerine de muhallebisini dökeceğim. Şöyle bir tane göstereyim size. Şöyle koyacağım. Şöyle bir kepçe kadar da muhallebisinden dökeceğim. Evet. Yine iki parça daha kedi dili eklemek istiyorum. Şöyle bunları kırdım. Şöyle, şöyle biraz daha bundan koyup kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten güzel oldu. Böyle üzerinde çilekle süslemeyi düşünüyorum. Yemeklerim hazırlar. Şöyle göstereyim. Pirinç pilavım. Bunu gerçekten çok canım istemişti. Şöyle tavuk şişlerimiz. Bu da bu tavuk şişi soslarken e, attığım soğanlı sarımsaklar var ya, onları şöyle bir karamelize ettim. Üzerine biraz da pul biber ekledim. Salatamız. Şöyle göstereyim. Şöyle. Tane tane, henüz daha çok sıcak. Şöyle yemeğim.
Hadi bize afiyet olsun. Her zaman da dediğim gibi bizi yemek sofrasında izleyen herkese de afiyetler, şifalar olsun inşallah. Bugünün de sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten dolu dolu bir gün geçirdim bugün. Biraz temizlik, biraz yemek. Koşuşturma, ben de anlamadım nasıl akşam oldu. Ama şu, şu bardak şuraya geldiyse bizim için gün bitmiş, akşam olmuş demektir. Şöyle. Çayımın içine bugün biraz beyaz çay ekledim. O yüzden böyle çok da dem almadı. Bir, bir poşet siyah çay, bir, biraz bir tatlı kaşığı kadar da beyaz çay ekledim. Artık böyle içmeyi düşünüyorum. En azından elimde almış olduğum ve kullanmamış olduğum beyaz çay bitene kadar. E, tatlım böyle bu şekilde dört tane çıktı arkadaşlar. iki buçuk litre, iki buçuk su bardağı sütten dört tane böyle kup çıktı. Bu kap, bu kuplar biraz fazla alıyorlar. Şunu da sağ olsun komşum getirdi. Kızlar biraz <laughs> tırtıklamış. Şöyle çay keyfimiz bugün böyle olsun. Kapanışı da yapalım. Ben videomu e, tamamlayayım, tamamlayıp atayım. Siz de keyifle izleyin inşallah. Dolu dolu bir gün olduğunu inanıyorum dediğim gibi. Aslında e, videomda yer alan daha çok şey vardı. Ama videomun uzun olmaması adına birkaçını eledim az önce. Atmamaya karar verdim sıkılmamanız için. Bugünlük de bu kadar olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha güzel bir vlogla yarın görüşmek üzere inşallah.